Namaz kılmaktan bizi alıkoyan nedir? Namazdan niye biz uzak kaçıyoruz? Yahu kardeşim, namaz bir kurtuluş, ibadetlerin başı. E, namazdan kaçmak için bahanemiz ne olsun ya? Hangi bir bahaneye sığınıyoruz ki namaz kılmamak için? Ölü değilsin, deli değilsin. Namaz kılmaman için namazın insanların üzerine farz olmayan insanlar bellidir. Ölü de delidir. Yani veli diyelim biz ona. Şimdi bunların ikisi yoksa sende namaz kılmanı engelde bir durum yok. Yahu kardeşim şöyle etrafınıza bakın ya. Bir, bu insanların akıllısı siz misiniz kardeşim? İnsanlar kurtuluşa ermek için namaz kılıyor. Allah'tan bu da af dilemenin yolu olan bir ibadet. Yahu bakın, ayağı olmayan namaz kılıyor, sakat olanı namaz kılıyor. Çok böyle engelli kardeşlerimiz var namaz kılanlar ya. E onların engelleri belli. Senin engelin ne? Ya şuursuz olman lazım. Namazdan kaçmak için şuursuz olman lazım. Ben şimdi şuursuz derken genelleme katmıyorum. Bu namaz kılmayan kardeşlerim de bu akşamları başlarını yastıklarına koyduğunda vicdanla nasıl rahat yatabiliyorlar? Nasıl rahat uyku uyuyabiliyorlar? Ben hayretler içerisinde düşünüyorum. Şimdi adama soruyoruz. Diyoruz ki kardeş namaz kılıyor musun? Ya hocam daha çok erken namaz için. Neyi erken namaz için? Hocam ben daha gencim ya, yaşlı değilim ki. Ya bu namazı bir tek yaşlılar mı kılıyor? Siz her mescitte gördüğünüz yaşlılara mı şey zannediyorsunuz? Onların birçoğu da aynı hemen hemen sizin zihniyetteydi işte. Yaşlanınca kılarız. Onlar bir şekilde yırttılar paçayı, ömürleri yetişti de kılmaya başladılar. Geriye dönüp kaza namazlarını ne yapacaksın başladığın zaman? Onlar da var. Kılmadığın zamanların, kılmadığın yaşların, yaşlardaki namazların, onların da şeyi var. Ama adamdaki zihniyet bu. Diyorum ki tamam yaşlanınca kılalım. Peki yaşlanmadan ölüm gelirse ne yapacağız? E o zaman da Allah kerim. Ya Allah elhamdülillah kerim. De Allah Allah da kul kul değil ya. Çünkü kul kendini namazdan böyle beri atıyor. Kaçıyor yani. E ayakları şişene kadar namaz kılan bir peygamberin ümmeti değil misin ya? Peygamberin kim diye sorduğumuzda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyorsun. E sen o peygamberin ümmetiysen o peygambere de yakışan bir şekilde hareket etmen lazım. Eli kalbe götürerek selavatını çekmeyi biliyorsun adını duyduğunda. Ama iş namazına geldiğinde kaçıyorsun. Biz ne gençler gördük. Senin gibi düşünüp de ondan sonra toprakların altında yatanları çok gördük. Var, çok merak ediyorsan git bir kabirleri ziyaret et. Mezar taşlarında birçoğunda da görürsün. Doğum tarihleri, ölüm tarihlerin kaç yaşında vefat ettiğini gençlerin görürsünüz. Ha, çevremizde de var. Çevremizde de var. Ya şimdi esası bunun temelinde ailede sıkıntı var. Yani bu namaz kılmayanın, namazlardan kaçanın temelinde şöyle sıkıntı var. Söyleyeyim mi? Anne baba namaz kılmıyor. Anne baba bir ibadet yapmıyor evin içerisinde. E çocuk da kimi örnek alacak? İlk örnek alacağı kişi ailesi. E aileye örnek alması lazım. E ana baba namaz kılmıyorsa, ana baba evin içerisinde Kur'an-ı Yuşan okumuyorsa, ana baba tüm Allah'ın üzerinde farz kıldıklarından yüzünü çeviriyorsa e, evladın da yüzünü çevirmesi normal. Yani bunda bir şey beklememek lazım. Birçok Kardeşlerimiz gelir şöyle bize dert yanarlar. Ondan sonra derdi Allah'a yansınlar ki derman arasınlar. Bize gelir derler ki hocam benim evimde huzur yok. Niye? Hocam yok, ben eşimle geçinemiyorum. E, eşimin lafı bana batıyor, benim lafım eşime batıyor. Acaba dedim neden? Hiç dedim kendine sordun mu bunu? Çok sordum hocam. E ne çıktı, sonuç ne? Cevap ne? Bulamadım. E bulamazsın çünkü. Sordum. Ya dedim abicim hani ya evde huzursuzsun, evin içerisinde eşin ne derse sana batıyor iğne gibi. Peki evde hanımın da sen de ibadetlerinizi yapıyor musunuz, namazlarını? Hocam ben vakit bulamıyorum, çalışıyorum. Ben de çalışıyorum. Ben nasıl vakit buluyorum? Öyle ya. E vakit bulamıyorum. Peki hanımın namaz kılıyor mu? Ya o da ev işleriydi, çocuktu, vakit kılamıyor. Yahu ev işleriydi, çocuktu. Peki diyorum abicim kazancı nasıl? Elhamdülillah. Şimdi dedik hocam huzurumla kazancımın arası var. Ben şimdi sana bağlantıyı kuracağım. Bekle dedim. Kazancın nasıl? Elhamdülillah. Kendi yağımızda kavruluyoruz. Kimseye de minnetimiz yok. Efendime söyleyeyim geçinip gidiyoruz. E çok şükür. Evin var mı? Var. Araban var mı? Var. Peki sana bu nimetleri verene, sana bu rızıkları verene, sana bu malı mülkü verene niye sen hamd etmiyorsun? E ediyorum hocam, her gün diyorum ki Allah'ım sana hamdolsun. Öyle değil. Namaz kılarak hamd edeceksin. Namaz kılarak hamd edeceksin. Hamdolsun ya Rabbi, namazının yani o malın mülkünde karşılığında birazcık da namazdan vereceksin. Namaz kılacaksın. Namaz senin için kurtuluş. Allah'ın senin kıldığın namaza zaten ihtiyacı yok. Senin okuduğun Kur'an-ı İşan'a ihtiyacı yok. Senin tuttuğun oruçlara ihtiyacı yok. Senin kestiğin kurbanlara ihtiyacı yok. Gittin hacca, umreye, onlara ihtiyacın yok. Ya ihtiyacı yok Allah Azze Celle Celaluhu'nun. Kimin ihtiyacı var? Bizim ihtiyacımız var. Niye bizim ihtiyacımız var? E bizim kurtuluş, kurtuluşumuz o. Cehennem ateşinde yanmamak için kardeşlerim bizim kurtuluşumuz bu. Gördün mü? Yüzünü çevirirsen kıbleden ondan sonra yarın seni getirirler, uzatırlar tam o kıbleye doğru. Ya dört kolluya binersin imamın kayına, ondan sonra seni orada kardeşim o kıbleye çevirirler. Hani yüzünü çevirdiğin kıbleye çevirirler. Bedenini çevirdiğin kıbleye çevirirler. İşte o zaman da ah vah dersin, geriye de dönüş yok. Namazdan kaçtığın için geriye dönüş yok. Diyemezsin de ben Azrail Aleyhisselam'a ya ben geldim, ben bari beni gönder geriye, şu kılamadığım namazlar ibadetlerimi bir yapayım, yerine getireyim, öyle al götür. Oldu. Garsona sipariş mi veriyorsun kardeşim? Karşındaki Azrail Aleyhisselam. Garsona diyorsun ya bana şunu getir, bunu getir, sofraya şunu koy, bunu koy. Garson mu sandın ya? İşte o da sana diyor ki Allah diyor günde beş vakit seni çağırdı diyor. Sen niye duymadın diyor. Davete niye icabet et, etmedin diyor. Seni günde beş vakit çağırdı. Namazsız beden nedir biliyor musun benim için? Temelsiz bir binadır. Gerçek diyorum. Temelsiz, direksiz bir binadır. Direk olmadan bina dikersen yerle bir olur. İşte namazsız beden de öyle. Bir gün Azrail Aleyhisselam gelir, canımızı, ruhumuzu bedenimizden çıkarır, alır. İşte o zaman o bina yıkılmış olur. Cehennem ateşlerine yaklaşmak için çaba niye gösteriyoruz ya? Girmek için de niye çaba gösteriyoruz? Şöyle güzel bir cennet kazanmak varken, değil mi? Ya Allah Azze Celle Celaluhu cenneti vermek için neler veriyor sana ya? Ne fırsatlar sunuyor. Kıl namazı diyor, gir cennete. Oku Kur'an-ı Şam diyor, gir cennete. Teheccüd namazlarına kalk diyor. Hadi teheccüd namazını artık o dereceye de o seviyeye gelenler yok da yani bu işe namaz kılmaya. Onları orada kafayı orada şey yapmayalım. Önce bir normal namazı bir alıştıralım ya. İşte ama baktığında kıl teheccüdünü kurtulursun. Bak ne güzel şeyler veriyor. Sana gelip de demiyor ki parayı öde cennete gir demiyor. Hani o eğlenmek için girdiğin barlar marlar bilmem neler var ya. Oraya gidiyorsun kardeşim, para veriyorsun. Geliyorsun da eğleniyorsun. Hop bitik hop bitik hop bitik. Ondan sonra içkiler su gibi, alkoller su gibi. Bir de üstüne de para veriyorsun. Bir de bir günaha giriyorsun. Cehenneme de bir adım yaklaşıyorsun. Allah Azze Celle Celaluhu senden para talep etmiyor. Senden talep etti. Senin kurtuluşun olan namazı kıl. Kurtuluşa er diyor ya. Gel de sana o zaman diyor cenneti vereyim diyor ya. Tapu dağıtır cennette. Tapu Allah Azze Celle Celaluhu. Senin makamının, mekanının tapusunu sana veriyor. Bedavadan. Şurada bir ev aldığında git bir adama de ki kardeşim ben bu evi beğendim. Bir ev bu gördüğünde. Şunu ver bana tapusunu. Adam da sana der ki para para para.
Para para para.
Parasını bedava sana tapu mu verir adam? Ama Allah veriyor. Allah Azze Celle Celaluhu Hazreti Allah sana cenneti bedavadan tapusunu veriyor. Gel diyor. Aha diyor. Tapunun karşılığı da diyor. İbadetler diyor. Benim sana üstüne farz kıldım. Namaz, oruç, Kur'an, amellerin çok iyi olması lazım diyor. Sana bu tapuyu vermem için bedavadan. İşte gördün mü? Cennete girmek ne kadar güzel. Karşılığında sadece bunu yapacak. Cebinden beş kuruş çıkmıyor. Ama cehenneme girmek için su gibi para harcıyorsun. Zinaya para harcıyorsun. Alem yapıyorsun, zina yapıyorsun, para harcıyorsun. İçkiye para harcıyorsun, kumara para harcıyorsun. Bilmem bir madde kullanıyorsun, kafam bir milyon olsun diyorsun, ona para veriyorsun. Yani cennete girmek için nelere para lazım harcanacaksa onları harcıyorsun. Burada da cenneti veriyor Allah Azze ve Celle. Buyur cennet bedava. E kapılarını da ardına aç, kadar açmış. Sekiz tane de kapısı var. Gir hangisinden girmek istiyorsan gir. Ama önce bunun karşılığını ver. Allah bizleri namaz ehlinden eylesin. Namazı dosdoğru kılanlardan eylesin. Allah Azze Celle Celaluhu bizleri namazı kendimize kurtuluş olma düşüncesiyle kılmamızın bize nasip eylesin. Allah Azze Celle Celaluhu bizleri bağışlasın, af eylesin. Bizleri günahlardan bertaraf eylesin. Aziz kardeşlerim, ya ne yapıyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz ya? Gidişat çok kötü. Freni patlamış kamyon gibi rampadan aşağı iniyoruz. Bir yerde toslayacağız ama nerede toslayıp duracağız onu da bilmiyorum. Allah bize hidayet versin. Akşamınız hayırlı olsun, bereketli olsun. Sizlere emanetçilerin en güzeli olan Allah Azze Celle Celaluhu emanet ediyorum.